Merhaba güzel dostlarım, Ayaz Hocanızla birliktesiniz. Bu videomuzda görsel hafıza etkinlikleri yapacağız. Haydi başlayalım. Güzel dostlarım, sizler için görseller hazırladım. Bu görsellere dikkatli bir şekilde bakacaksınız. Sizlere yaklaşık on saniye süre vereceğim. Daha sonra seçenekler arasından bunun aynısını bulacaksınız. Hadi bu görsele dikkatli bir şekilde bakın bakalım. Evet, yeterince baktınız. Şimdi sorumuza geçebiliriz. Evet, baktığınız görseli gösterin. Bakıyoruz hangisi olacak? En sonunda daire olacak değil mi? biri eliyoruz. altıyı da eliyoruz. Evet, başta normal üçgen olacak. Evet, onun için ikiyi de eliyoruz. Evet, üç mü olacak, dört mü olacak? Cevabımız dört olacak. Çünkü dik üçgen bu şekildeydi. Böyle değildi. Bunları da eliyoruz. Cevabımız dörttür. İkinci sorumuzda rakamlar verilmiş, sayılar verilmiş. Rakamların rengi birbirinden farklı. Dikkatli oluyoruz. Süreniz başladı. Evet, süreniz tamamlandı. Evet, seçenekleri açtım. Hangisi olacak? Bakıyoruz. yedi maviydi değil mi? Evet, biri eledim, yediyi eledim, dördü eledim, altıyı eledim. Başta iki olduğu için. Evet, yedi, beş, iki, yedi, beş, iki. Cevabımız üç olacak. Basitmiş. Üçüncü sorumuzda geometrik şekiller var. on saniye süreniz başladı. Süreniz tamamlandı. Seçeneklere bakıyoruz. Hangisi olacak? Evet, başta iç içe iki kare olacak değil mi? ikiyi eledim, biri eledim. Evet. Sonda şu kare olacaktı. Değil mi? Bunu da eliyoruz. dördü ve üçü de eliyoruz. Evet. Ortada şu köşeleri keskin olan dörtgen olacaktı. Cevabımız beş. Evet, soru dört. Bu defa harfler verilmiş. Harflerin renkleri farklı. Yine dikkat ediyoruz. Süreniz başladı bu arada. Ve süreniz tamamlandı. Evet, seçeneklere bakıyoruz. Hangisi olacak? F, H, E şeklindeydi değil mi? Evet. Hangisi olacak? ikiyi de diyoruz, sonunda B var. Ve cevabımız bir olacak. Evet, soru beş. Noktalarla oluşturulan domino taşlarına benzeyen şekiller var. Yine renkleri farklı.
Evet, süreniz tamamlandı. Evet, beş, üç, dört. Mavi, yeşil, siyah şeklindeydi değil mi? Evet. Hangisi olacak? bir mi olacak, iki mi olacak? Evet. Şu üçlü nokta nasıldı? Şekil olarak bu şekildeydi değil mi? Cevabımız iki olacak. Altıncı sorumuzda kalpler var. Kalplerin renkleri farklı. Şekil olarak da farklı bakın. Evet, inceliyorsunuz. Süreniz tamamlandı. Evet, kalpler nasıl olacak? Önce yeşil, sonra mavi olacaktı değil mi? Evet, biri eliyorum. üçü eliyorum. Sonra yeşil kalbin şekli şu şekilde olacaktı. Evet, bu beş ile dördü de eliyorum. Mavi kalp de şu şekilde olacaktı. Bunu da eliyorum. Cevabımız ikidir. Evet, yedinci soruya geldik. Tavşanlar verilmiş. Renkleri farklı, yönleri farklı, şekilleri farklı. Evet. Süreniz tamamlandı. Evet, seçeneklerde sadece son kutucuk var. Son kutucukta siyah tavşan vardı. Ama şekli nasıldı? Yönü nasıldı? Hangisi olacak? Evet. Cevabımız dört olacak. Bu tavşan olacaktı. Yönü sağa doğruydu. Cevap dört. sekizinci soruda renkler verilmiş. Basit bir soru. Evet, süreniz tamamlandı. Evet, seçeneklere bakıyoruz. Neydi? Yeşil, kırmızı, maviydi. Evet, hangisi olacak? Cevabımız beş. Yeşil, kırmızı, mavi. Evet, soru dokuz. Kitaplar verilmiş. Kitapların hepsi siyah ama şekilleri farklı. Evet, süreniz tamamlandı. Evet, seçenekleri açtım. Önce inceleyin bakalım hangisi olacak. Evet, biraz karışık gibi. Önce şu kitap olacaktı değil mi? Şu, şu. Evet, bu ters bakın. Bunu eliyoruz. Evet, beşi eledim, biri eledim. Ortada hangi kitap vardı? Ortada şu kitap vardı, değil mi? Evet, en sonunda da bu kitap vardı. Cevabımız altı.
Evet, soru on. onuncu soruya geldik. İlginç şekiller verilmiş. Evet, iyi inceleyelim. Bu tarz ilginç şekillerin olduğu sorular da geliyor. Evet, incelediniz. Evet, incelediniz. Seçenekleri açtım. Bazı kutucuklar kapatılmış yine. Evet, burada ortada böyle bir şekil yoktu. Evet, bu ortadaydı. Bunu eliyoruz. Evet, bu şöyle ters şekildeydi. Bu da eliyoruz. Bunu da eliyoruz. Evet, cevabımız dört olacak. Başta bu vardı. Evet, bu çevrilmiş burada. Bunu da eliyoruz. Bunu da eliyoruz. Cevap dört. Güzel dostlarım, on birinci soruyu size soracağım. Ancak bir önceki videomuzda size sorduğum bir soru vardı. Şekil tamamlama sorusu. Ekranda gördüğünüz bu soru. Bu sorunun doğru yanıtını vermem lazım. Evet, aşağıdaki şekillerin üçünü kullanarak verilen görseli oluşturunuz diyor. Hangileri olacak? A harfine benzeyen bir şekil var. üç tanesini kullanacağız. Üst üste koymak yok. Evet, güzel dostlarım, cevabımız bir, iki ve beş olacak. Bakın şu çevrilmiş. Şurası bakın bir. Çevrildiğini düşünelim. Şurası olduğu gibi böyle bakın. Burası. Evet. Şunlar da A harfinin ayakları gibi düşünebilirsiniz. Cevabımız bir, iki ve beş. Evet, on birinci soru sizin sorunuz. Güzel dostlarım, yirmi saniye vereceğim size. Tekneler verilmiş. Ama bakın geri dönüp bakmak yok. İyi bakıyorsunuz, iyi inceliyorsunuz. Evet, seçeneklerden hangisi olduğunu yorumlara yazıyorsunuz. Geri dönmek yok. Evet, incelediniz. Hadi birkaç saniye daha vereyim. Evet, seçenekleri açıyorum. Evet, seçenekleri açtım. İyi inceliyorsunuz. Birbirine çok benziyor seçenekler. İyi inceliyorsunuz ve cevabınızı aşağıya yorumlar bölümüne yazıyorsunuz. Yorumlar bölümüne her zamanki gibi güzel ifadelerinizi bekliyorum. Ayaz hocanızdan istekleriniz varsa, Ayaz hocanıza tavsiyeleriniz varsa bunları da mutlaka yazmanızı istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kalınız sağlıcakla.